Şimdi dur şuradan çıkalım, videoya öyle gireyim. Ben böyle bir yere odaklanınca konuşamıyorum. Ha bak yerimizi çıkarttık. Heh. Hop çıktık. O zaman şöyle ben başlayayım konuşmaya. Videonun girişini yapmadık. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük sohbet kaydı yapacağız. Hastaneye gideceğim. Hastanede şeyi çıkartacağız. Benim platinler var. Platinleri çıkartmak için geçen gün ameliyat oldum. Öteki videoda söylemiştim. Çoğu vidayı söktüler. Son iki vida yalama yapmış. Sökemediler. Adam her şeyi kapattı tekrar. Ondan sonra zımba attı bacağıma. Dedi hadi git evine. Var git yoluna kardeş dedi. Neyse 10 gün falan geçti aşağı yukarı, 9 gün 10 gün. Şimdi zımbaları kontrol ettirmeye gidiyoruz. Eğer etim birleştiyse zımbaları sökecekler. Eğer birleşmediyse mokoko o zaman. Ama birleşmiştir herhalde ya, 10 günde yuva kuruyor millet. İki tane de et birleşsin yani. Değil mi? Şimdi şu normalde soldaki yolu tercih ediyorum ben. Virajlı virajlı güzel yatıyoruz kalkıyoruz falan, hoşuma gidiyor ama şu an yerler ıslak. Motorun zinciri her an atabiliyor. Hani hiç o topa girmek istemiyorum. Direkt buradan gidelim. Aynı zamanda bizim küçük ufaklık var. Yumi. Onun şeyi iğneleri var. Annem de onları yaptırmaya götürdü. Orada onlara uğrarız. Bir bakalım, küçük sohbet yayın demişim ya. Yayın aça aça. Gerçi kimse izlemiyor ama olsun. <laughs> Yayın aça aça alıştım. Bu videoda öyle küçük sohbet yayını yapacağız. Dün şey yapmaya çalıştım. DJI Osmo Action için gece çekimini göstermeye çalıştım videoda ama bir takım sıkıntılar oldu. Motosikletin zinciri attı. Bizim burada çok aydınlık yok. Zifiri karanlık. Çok da performansı gösteremedim. Ama hani onu olduğu gibi yükledim. Birkaç yerini kırptım vesaire. Büktüm ettim. <laughs> Biraz daha izlenebilecek bir hale getirip yükledim. Oğlum atma zincir. Aa! Her yerde çıkabiliyor. Çok bollaşmış zinciri. O yüzden böyle çukurlara girmemem lazım çok. Ve yağmur başlamadan gidip gelmemiz lazım. O da ayrı bir sıkıntı. Şu mikrofonun konumlandırmasını hala ayarlayamadım tam istediğim gibi.
O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Aklımda bir iki şey var yapacağım, hani gidip mıknatıs alacağım, birkaç video izledim. Adam kaskın kenarına şey yapıyor. Mıknatısla monte ediyor. Baya güçlü olduğunu çıkmadığını falan söylüyor. Ama bilmiyorum, denemek lazım bir. Alıp. Deneyeceğim bir yandan. Arkada araba var bu arada. Adam muhtemelen geçmek istiyordur. Biz biraz şöyle geçelim. Ona yol verelim. Biz çünkü biraz yavaş gidiyoruz. Adam bizi beklemek zorunda değil. Zaten beklemez, İstanbul plakalı da. <laughs> Olsun. Bu arada kahvaltı mahvaltı da yapmadım. Acım ben ya. Bu Yalova'da şey var. Aa, size onu göstereyim. Çınar börekçisi var kankalar. Dehşet bir şey ya. Çok güzel. Ben bayağı beğeniyorum hani. Biraz pahalılaştı. Tanesi kaç paraydı? 15 lira mı? 20 lira mı? Ne oldu? Ama öyle iki tane alırız. Yeriz, bakarız. Oha, nasıl su attı lan öyle? Ucu ucu. Acaba zımbalar çıkacak mı ya? Bu arada şey yapmak istiyorum kanalda. Dün bir arkadaşıma sordum. Bence dedi yapma, tek taraftan git. Hani motor videoları çek dedi sadece ama bir yandan da ben de şey istiyorum, böyle spor videoları çekeyim edeyim. Öyle sporcu kaslı bir birey değilim ama hani kilo verme sürecini denediğim videolar olsun. Mesela bir tane uygulama var. Birçok uygulama var. Play Store'da. Android kullanıyorum ben de. Adam diyor ki 30 günde kilo verme garantili diyor. 30 günde kilo verdiriyoruz falan diyor. Yemeğe dikkat edip bu uygulamaları deneyip hani 30 günde cidden kilo verebiliyor muyum? Spora gitmeden kilo vermek mümkün mü? Vesaire, bunları denemek istiyorum evde. Ama bakalım, muhtemelen yapacağım ama bu kanala atmasam da belki TikTok'a falan atarım. Aa, bu arada TikTok demişken arkadaşlar kanalı yeni açtım biliyorsunuz. Böyle takip, beğeni, yorum, o tarz şeyler yaparsanız benim için önemli, kanalı büyütmemiz için önemli. İlk videoda hani 100 beğeni falan oldu. Pardon, <laughs> 100 izlenmeye yakın oldu. 92 idi sabah çıkarken baktığımda. Çok izlenme değil ama hoşuma gitti yani. 100 güzel, kötü bir rakam değil benim için. Kim beni izleyecek 100 kere? <laughs> Güzel yani. Benim hoşuma gitti açıkçası. Shorts videosu 2000 izlenmiş bir tanesi. Diğeri 200 falan böyle. Genel olarak hoşuma gitti ya açıkçası. Reaksiyon hoşuma gitti.
Bizim Alper var. Adam her dalda adam bana destek oluyor ya. <laughs> Videolara bile kanka çok güzel olmuş bilmem ne yap. Hani şöyle yap böyle yap. Güzel yönlendiriyor beni. İleride inşallah onunla da böyle havalar biraz daha düzelsin. Gezi videosu tadında bir şeyler çekeceğiz. Zaten benim amacım birazcık daha mesela Temu'dan bir şeyler aldım. Eğer gelirse onları tanıtacağım böyle. Sohbet, motovlog, kamp. Bunların olduğu bir tane öyle YouTube kanalı olsun. Onun sikeyim. Öyle nasıl kırıyorsun lan? Orospu. Şöyle işte. Ben şimdi freni sert sıkıp düşsem panikle sert sıkmayacaksın diyeceğim ama önüme niye şeridime kırıyorsun ki? Gidiyorum yani, yoldayım belli. Haksızsam haksız değil. Haksız mıyım? Yani böyle tam kırmadım da arabanın önünü bir yanaştırdı gibi geldi bana. Bu arada araba ehliyetine yazıldım. Kaldırması, sürmesi falan bak hepsini yapıyor. Ama böyle bir şeyi yanlış yapınca hocalar şey diyor ya. Ya diyor öyle değil böyle yapacaksın kardeşim ya. Şöyle değil de böyle falan. Onları söylüyorlar. Ben panikliyorum bu sefer. Bilmiyorum normal mi sizde de oluyor mu ama. Biri bir şey söyleyince ben panikliyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Daha hani o gün o şey gitti yani. Yapamam daha onu. Orada bir panik içine giriyoruz. Ama şu an mesela bir hoca olmasın yanında. Arabayı ver. Geldiğimiz yola de ki geri dön de arabayla. Motorla niye dönüyorsun arabayı ver. Dön de kankalar, ben dönebilirim yani. İkinci viteste dönerim ama olsun. İkinci, üçüncü viteste döneriz ama olsun, döneriz yani. Zaten Allah'ın hakkı 3 değil mi? <laughs> Bu arada annemin veteriner de şurada bir yerde. Ona da bir uğrayabiliriz aslında. Bir bakayım, eğer geçmediysek geçmiş de olabiliriz. Geçtik galiba ya. Yok, geçmedik mi yoksa? Geçmedik galiba ya. Bilmiyorum ki. Dur bir bakalım, geçtik mi geçmedik mi? Ben bir de birazcık ondan geç çıktım. Kadının işi bile bitmiş olabilir yani şeyde, veterinerde. Zaten iğne yapacaklardı. Çok bir şey yoktu galiba. Bakayım. Şuralarda bir yerde olsa gerek. Bu arada parmaklarım dondu ha. Yağmur yok ama hava cidden soğuk yani. Şurada bir yerdeydi sanki ya veteriner. Eczane. Primapen, Mimapen. Allah Allah. Diş hekimi. Fatsari.
Ben de iki kere falan geldim. Çok hakim değilim. Genelde Yümün işleri annem koşturuyor. Bir an sinyalim açık sandım. Çınarcık çarşı alayına karşı yeyo.